Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü sanatçımız Safiye Soyman'ın çok acı günü haberimizde. Bodrum'da elli iki yaşındaki oğlunu kaybeden Safiye Soyman ölüm yıl dönümünde mezar başında dua okudu. Soyman bir sene oldu ama sanki dün gibi ölmedi, o benim içimde yaşıyor. Harun'um melek oldu dedi. Ünlü şarkıcı Safiye Soyman'ın yirmi dört yıldır kas güçsüzlüğü yaşayan ve dengede bozukluk, yürüme ve konuşma aksaklığı ile kendini belli eden ve merkezi sinir sistemini etkileyen bir hastalık olan M S ile mücadele eden oğlu Harun Akaröz yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi dörtte Burdur'da kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirmişti. Ve Akaröz'ün cenazesi yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi dörtte Bodrum'da Gündoğan Mezarlığı'nda toprağa verildi. Harun Akaröz ölümünün birinci yılında mezarı başında anıldı. Anma törenine Safiye Soyman ile çok sayıda yakını katıldı. Akaröz'ün mezarı başında dualar okundu. Soyman daha sonra gazetecilere açıklamalarda bulundu. Oğlu anısına yüz fidan dikeceğini belirten Safiye Soyman, bir sene oldu ama sanki dün gibi ölmedi, o benim içimde yaşıyor. Harun'um melek oldu. Türkiye onun için çok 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 severdi ve Türkiye onu çok iyi tanıyordu. Sevenleri hep sorardı. Hiç saklamadım. Hiç geri plana atmadım oğlumu. O yaşıyor. Türkiye oğlum için ağladı. Bir yıl nasıl geçti bilmiyorum. Köye gittik. Onun adına hayrat yaptırdık. Ben de oğlumu ölümsüzleştirdim. Daha çok hayırlarla yaşasın istiyorum. Şimdi de inşallah vefat ettiği köyüne yüz tane fidan diktireceğim. Benim evlat acısı olarak yüreğim yanıyor ama Türkiye'de ormanlar yanıyor. Oğlum adına fidan diktirmek istiyorum. yüz tane fidan yaptıracağım. Onlar yeşerdikçe çocuğum da yaşayacak. Benim oğlum yaşıyor. Beni hep rüyalarımda yönlendiriyor. Annem ağlamasın, annem üzülmesin, annem sahnesine devam etsin. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Yüzüm gülüyor ama içim yanıyor dedi. Bizler de kanalımız olarak ünlü sanatçımız Safiye Soyman'a ve evladını kaybeden bütün anne babalara Allah'tan rahmet, sevenlerine ve kendilerine çok büyük sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.